Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyun videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün New Star Manager oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunu çoğunuz bilir arkadaşlar. Eskiden beridir var olan bir oyun. Ee, çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bayağı güzel. Ee, ben zaten eskiden oynuyordum arkadaşlar. Yeniden yükledim. Artık bundan sonra oynayacağım ben de arkadaşlar. Evet, biraz enerjilerimiz düşük arkadaşlar. Hemen şöyle maçımıza başlayalım. Oyunu bilmeyenler için arkadaşlar, e, ilk yüklediğiniz zaman öğretici zaten çalışıyor. Serbest vuruş muydu ya? Şöyle yapalım. Oyuncumuzu koşturabiliyoruz biz kendimiz arkadaşlar. Farklı farklı pozisyonlar geliyor. Pas verebiliyoruz. Şöyle. Olmadı. Offside'a düştük. Bir tane daha tekrar deneyelim. Ücretsiz hakkımız vardı zaten. Bu sefer şuraya pas vereceğim. Şöyle koşturalım biraz. Pasımızı verelim. Sakin ol. Şimdi şuraya bir güzel pas. Oha! Foul yaptı ya. Şuraya bir pas vereyim hemen. Al abi al ya. Niye kaybediyorsun? Aa. Alamadık arkadaşlar. Bize topu kaybettik. Ben e, ana şeyleri geçtim arkadaşlar. Öğreticiyi falan. E, çünkü biraz uzun sürüyor. Dur şunu iptal edelim. Şuradan güzel bir nişanlayalım bir daha. Ve gol. Evet arkadaşlar. İstanbul'da yapıyoruz. Şöyle devam edelim. Şuraya bir pasımızı verelim. Sen şuraya doğru koş. Şöyle güzel bir pas. Evet. Şimdi koşuyoruz. Koşuyoruz. Devam, bırakmıyoruz. Bırakmıyoruz. Kaleye giriyoruz. Birlikte kaleye girdik arkadaşlar. Golümüzü böyle atıyoruz. Top ağlarda. Batur topla birlikte kaleye giriyor arkadaşlar. İlk yarımız bitti. Oyuncularımız enerjisi e, normal arkadaşlar. Taktikler kısmından enerji içeceği veya konuşma yaptırabiliyoruz arkadaşlar. Yedekten bir oyuncu almaya ne dersin diyor. Ee, kimi alalım ki? Batur biraz düşmüş arkadaşlar. Şöyle bir Batur'un yerine forvetimizi alalım. Ama bu da düşük ya. Kimi alayım? Olsun. Şu gündüzü alalım şuraya arkadaşlar. Ee, başka kimi alalım? Celal burada, tamam. Bu da defans sağ açık. Şunu da şuraya alalım arkadaşlar. Şuraya da şunu alayım şöyle. Tamamdır. Oyuncu değişikliklerimizi yaptık arkadaşlar. Devam edelim.
Ve yine pozisyon bize geldi arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şu oyuncumuzu şuraya doğru koşturuyoruz. Şimdi sizlere uzaktan muhteşem bir gol atacağım. Uzaklardan yapıştırıyoruz. yirmi dört nokta iki metreden efsane bir gol atıyoruz. Ve maçımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. Güzel bir şekilde arkadaşlar yükseliyoruz. Evet, menajerimizin de seviyesi arttı. Hemen şuradan enerji içeceklerini de alalım arkadaşlar. İşte bu altyapımız da inşaatı bitti arkadaşlar. Çok güzeldir. Tamamdır. Altyapı falan çok önemli arkadaşlar. Onları yapmamız gerekiyor. Şuradan şunları hemen alayım. Tamamdır. Manisa'nın menajeri ayın şeyi seçilmiş arkadaşlar. Gözlemcimiz daha yok herhalde ya. Şuraya bir gözlemci inşa edelim. Dükkan yapalım arkadaşlar. Gelirlerimiz artsın. Şöyle kadromuz arkadaşlar. Güzel bir ilk on bile çıkarım. Oo, çok pahalılar arkadaşlar ya. Yeni yeni gelişiyoruz biz de. Antrenman sahası süresini yükselt diyor. Hmm. Kulübümüz nasıl? Daha arkadaşlar e, taraftarlar şu an güzel. Şöyle birazcık fiyatları arttıralım arkadaşlar. üç olsun. Sponsorumuz hiç yok arkadaşlar daha. Yönetim memnun. Güzel gidiyoruz çünkü arkadaşlar. Hep galibiyetle ilerliyoruz. İşe almanın vakti gelmiştir diyor gözlemci. Gözlemci alacağım da. Gözlemciyi nereden alacağım? Önce tesisini inşa etmem gerekiyor. Gözlemci almak için. Bu antrenman, fitness, altyapı, gözlemci. Tamam, zaten bunu yapıyoruz ya ya. Süresine bakamıyoruz. Evet, gözlemci inşa ediyoruz zaten arkadaşlar. Onda bir şey yok. Evet, röportaj vakti. Kariyerinizdeki en büyük galibiyet nedir? Oo. Ney? İşte bu be. altı sıfırla Ankara Gücü. Doğru bildik arkadaşlar. Ve yine ödülü kazandık arkadaşlar. Şimdi çelişki bakalım. Oo. Kadroya mı yönetime mi verelim arkadaşlar?
Bence yönetime verelim çünkü paramız artacak arkadaşlar. Yönetim daha önemli. Ee, tabii ki kadromuz da önemli çünkü kadroyla ilişki de önemli arkadaşlar. Ama e, ben paramız az olduğu için bize daha iyi bir gelir sağlayacağını düşündüğüm için yönetimi seçtim. Gerçekten takımda olmam gerektiğini düşünüyorum. Tamam hocam, sakin. B Akyol alacağım seni de, sakin hocam. Formalar şu an çok yakın. Hangisi bizim, hangisi adamın? Şuraya atsam girer mi? Böyle sert bir şekilde. Yapıştırıyoruz arkadaşlar. bir sıfır oldu. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Şuraya ver oğlum. Sen de şuraya ver. Sen buradan koş. Koş aslanım. Şuraya pas. Ve boş kaleye yapıştı. Mükemmel. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar şu anda. Oo, sarı kart. Kim gördü? Biz mi, öbür rakip mi? Rakip gördü. Evet. Enerjimiz düşük arkadaşlar ya. Özellikle şunlarınki bayağı düşmüş. Buraya da verelim bir. Devam. Oyuncu değişikliği. Kimdi ya benim yapacağım? Birisi beni oyuna al diyordu. Adamı unuttum birden. Şunu şuraya alalım. D S Yalman sen de gel. Hmm, başka kim alalım? Şunu da şuraya alalım arkadaşlar. Tamamdır. Tüm değişikliklerimizi kullandık. Şurayı da biraz hücum yapalım. Kalecimiz Hamavi arkadaşlar. Hamavi harika bir refleksle kurtardı. Haydi. Özel ayağını sokamadı. Ve maç bitti arkadaşlar. Pozisyon vermedi çok fazla bize. Evet. Oyuncularımız da memnun arkadaşlar. onuncu sıraya yükseldik. İnşallah ligimizi yükselteceğiz arkadaşlar. Atlayacağız. Biz enerji alalım ya. Devam. Çok güzel. Evet. Bunları yaptık arkadaşlar. Bitti. Dükkan da bitti. Dur tamam, sakin. Aa, sezon bitiyor arkadaşlar.
Şunların hepsini aldım. Şöyle yapalım bir dakika. Şunu da bir kapatalım. Sezonu bitir dedik arkadaşlar. Sezon sonu. Evet, birinci sezonumuzu bitirdik arkadaşlar. Çok güzel. Ta sonuncu sıradan onuncu sıraya hep yükseldik. Gördüğünüz üzere hep galibiyet aldık arkadaşlar. Tamamen galibiyetle ilerledik. Hiçbir şekilde beraberliğimiz ve mağlubiyetimiz yok. onuncu sırada tamamladığım için seksen bin lira para geldi. Mükemmel. İyi bir para kazandık arkadaşlar. Evet. Kupa alamadık arkadaşlar. Şampiyon Beşiktaş olmuş. Finalde Bursa kazanmış. Evet. U C L'yi Manchester kazanmış. Yılın menajeri Umrane olmuş. Devam edelim arkadaşlar. Bizim yıldız oyuncumuz Cüneyt Akbay. Genç yıldız oyuncu Cafer Hamavi. Kalecimiz arkadaşlar. En golcü ise Cüneyt Akbay arkadaşlar. En çok asist yapan ise Cüneyt Akbay yine. Güzel bir sezon tamamladık Cüneyt Akbay'la. Yenilenme senaryosu bu sene kulübümüze ayrılan isimlerin bir listesini hazırladım. Aa. Evet. Bunlarla bir sözleşme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sözleşmeleri bitmiş. Devam diyelim şöyle. İkinci sezonumuz başlıyor arkadaşlar. Kaç dostluk maçı ayarlamam istersin? Bir tane yeter. Oyuncu alalım da bu kartından alıyor ya. Hah. Şimdi şuradan girelim arkadaşlar. A nokta Karatay, Galatasaray'ın kalecisi. Hmm. Bunları ben alamam ki ya. Şöyle şeye bakamıyoruz mu? Bir dakika. Genel yetenekler listeye alındı. Gözlemlenmiş. Bu şeyini seçemiyoruz mu? Serbest olup olmadığını. Potansiyelleri niye bura kilitli? Bu kaleci gözlemciyle müsait diyor. Şu gözlemciyi yükseltelim biz ya. Gözlemci önemli. İki seviye yapalım onu arkadaşlar. Şu antrenman sahamız kenar ekleme kartları çıkma şansı verir. Hmm. Şimdilik bir dursun ya. Stadyumumuz nasıl?
kırk bin istiyor ama inşa edelim arkadaşlar. Taraftarlarımız artsın birazcık daha. altıncı sıradayız arkadaşlar şu anda. Yeni sezona da başladık. Şuradan da alalım. dört seviye olduk arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Kadromuz da güzel ama şu sözleşmesi biten şeyler neredeydi ya? Sözleşme elli bir, elli dört daha var ya bayağı bir. Bunların neyi bitmiş ki? İlk on birinde yerini korumak istiyor diyor. Daha var arkadaşlar ya. Bunlarla bir sıkıntımız yok ki bizim. Aynen. Şimdi şu fiyatı düşük olan yapabiliyoruz mu? Aha. Çorum Spor. Çorum Spor'dan oyuncu geldi arkadaşlar. otuz beş yaşında. Şu yaşı da düşük yapalım ya. Yaş niye böyle yüksek? Evet. Genç oyunculara yatırım yapalım biz arkadaşlar. Mesela bu güzel. on yedi yaşında daha. otuz seviye. Bunlar arkadaşlar güzel bir gelişim gösterir. Bu kimmiş ya? Adam bayağı güzel. Ama fiyatı çok pahalı arkadaşlar. üç yüz sekiz bin, otuz bir bine var, iki yüz bin. M Bereket. Muzaffer Bereket arkadaşlar. Türk çaylakmış daha. Antrenör ekibinden memnun değilmiş arkadaşlar. Bu adamı alabiliriz arkadaşlar da nasıl alacağım? İşe alınmış bir gözlemciyle müsait. Hay gözlemciye tüküreyim ya. Şuradan gözlemci alalım hemen. Gözlemci de kimi alalım ki? Şu en üsttekini alsam fiyatımız yeter mi? Aha, bir de buna pazarlığımız var. iki, dokuz, yedi. Çok güzel. Tamamdır arkadaşlar. Güzel bir fiyatla Nizamettin Günaydın'ı katıyoruz arkadaşlar ekibimize. Yeniden şuraya geçelim. Aha, oyuncum gitti. Dur abi dur. Sakin. Yaşı da düşür. Tamam. Neredeydi benim forvetim? Şu. Buydu aynen. on bine arkadaşlar Muzaffer Bereket. Evet. Bununla arkadaşlar alalım bence Muzaffer'i. Güzel olur. Satın alalım. Şöyle on bir, on, düşür, altı. Süper. sekiz bin dört yüz elli altıya kırk maçlık bir sözleşmeyle hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kadromuza kattık Muzaffer Bereket'i. Bereket getirsin arkadaşlar. Daha da arttıralım. Şu an paramız az arkadaşlar. Daha fazla transfer yapmayacağım. Ama kadromuza yeni oyuncumuz geldi arkadaşlar. Evet, burada kendisi. Muzaffer Bereket. Asistan seçimi diyelim.
Muzafferciğim neredesin? Evet, o yukarıda ana yedeklere geçti arkadaşlar. Çok güzel. Kalecilerimiz nasıl? Kalecimiz çok fazla. üç tane kaleciye gerek yok abi. otuz bir yaşındaymış bu. Bu kaç yaşında? Bu da otuz iki yaşında. Ee, potansiyeli yirmi sekiz arkadaşlar. Bunun kırk potansiyeli. Doğan Akçay. Bu adam daha güzel arkadaşlar. Bunu satabiliriz. Ama nasıl satacağız şu an? Transfer penceresi sekiz maç. Mezat oyuncu dersem ne olur? Ücretsiz mi veriyoruz? Herhalde ücretsiz satıyoruz arkadaşlar. Şimdilik o zaman bir dursun. Evet. Şimdilik dursun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün güzel bir şekilde oynadık. Harika bir transfer de yaptık. Maçlarımızı da hep galibiyetle tamamladık arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha fazlası gelecek. Kaçırmamak için arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın ki anında haberdar olun arkadaşlar videodan. Kanalımızı önermeyi de unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.